Yardım edeceğim? Nasıl iyi edeceğim seni? Acını nasıl alacağım söyle. Benim her zor zamanımda bana çok destek oldun sen. Şimdi sen zor durumdasın ama ben sana hiçbir şekilde yardım edemiyorum Rajeev. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Ama gözlerini geri getireceğime söz verdim. Sana bunun sözünü verdim.
Yeni yılda yeni ışıkla ilk seni göreceğim. İlk günkü gibi gelinlik giymiş olarak.
Doktor bey, bir şey sorabilir miyim?
Elbette.
Yaşayan biri göz bağışı yapabilir mi?
Hayır. Kanunlar buna müsaade etmez. Ayrıca yaşayan hangi insan gözlerini bir başkasına bağışlamak ister ki? Ama evet, yaşayan biri organ bağışçısı listesine kaydolabilir ve gözlerini kime bağışlamak istediğini belirtebilir. Ama yaşayan kişinin gözleri kesinlikle alınamaz.
Peki bağış için nasıl kaydolacağım?
Canlı kişi bir göz bağışı formu doldurur ve bağışı yapan kişi ölünce sonrasında hastaneye bilgi verilir, prosedürler başlatılır ve biz gelip ölen kişinin gözlerini ameliyatla alırız.
Evet evet, ben o formu dolduracağım doktor bey.
Form mu istiyorsunuz?
Evet.
Neden?
Ee, tanıdığım biri için istiyorum. Ee, yardım amaçlı. U- uzun süredir hasta ve doktor ona dedi ki birkaç saat içinde öleceksin ve onun için istiyorum.
Sizin söylediğinize göre yani o yirmi sekiz saat içinde ölecek mi?
yirmi sekiz değil, daha erken olduğu düşünülüyor. Yemin ederim, senin mutluluğun için seve seve ölmeye hazırım. Bu konuda Tanrı'nın üzerine yemin ederim. Sıkıntıların sona erecekse, eğer eski ışığına kavuşacaksan hiç düşünmem.
Evet, sen göreceksin. Artık göreceksin Rajeev. Benim gözlerimle göreceksin Rajeev. Artık kalbinle değil, kendi gözlerinle göreceksin. Artık benim gözlerim sana ait.
Seni burada lanetliyorum yargıç dev Narayan Çandel. Umarım bütün soyunuz yok olur.
Taramati teyzenin kızı Niya Kumari o gün mahkemede haksız yere verdiğin karar yüzünden öldü.
Abi. Abi. yirmi saat. Tedavisi için yirmi saat kaldı. Vaktimiz daralıyor. Bir şey yapmalıyız.
İhtimal şimdi çok düşük görünüyor Dev. Şimdi herkes senin yaptıklarının bedelini ödeyecek. Tanrı önce adaleti sağlayacak, sonra Rajiv'in tedavisini.
Hey, neden aynı şeyi tekrarlayıp duruyorsun? Zaten çok kötüyüm. Geçmişte vermiş olduğum kararın Rajiv'in tedavisinde sorun yaratacağını nereden bilebilirdim?
O zaman kararını değiştir. Gidip Taramati'den özür dile. Dev, özür dilemek hiç kimseyi küçültmez. En azından bunu lütfen Rajeev için yap.
Yani diyorsun ki ben şimdi gidip o kadının ayaklarına kapanayım ve gururumu hiçe sayayım. Bak Prabha abla, ben bir hakimdim ve benim görevimse kararlar almaktı. Lehine karar verdiğim kişi bana dua ederdi. Aleyhine olan kişi ise genelde hep beddua ederdi. Benim işim buydu. Ama her zaman için adil karar vermek zorundaydım. Hangi yargıç verdiği karar için özür diler ki?
Ama eğer yine de tek bir özür, tek bir yalvarış Rajiv'in gözüne ışık getirirse, ya hayatı normale dönerse? Bunu bir düşün Dev.
Bana verdiğin tavsiyelerin önemini anlayabiliyorum abla. Yani oğlumun görmesini herkesten çok istiyorum. Şimdi ben yüzümü ve kutsal mesleğimi kara çıkarıp şehrime kötü bir şöhret salmalıyım. Yanlış bir karar verdiğimi kanıtlamalıyım. Benden bunu istiyorsun öyle mi?
Bak, bir hastane buldum. Orada iki bağışçı bulunabilir. Bak Canvi.
Ama baksana, bu eski liste. Chandigarh, Suraj, Nidralaya. A, acil mi?
Evet gördüm, yani acil Canvi.
Evet doğru. Aslında acil durumda gözler bağışlanıyor.
Konuştum. Bir hastaya bağışlamışlar. Ne yapacağımızı cidden bilemiyorum.
Bence artık denemeyi bırakın. Bir işe yaramayacak. Hiçbir faydası yok. Raciv'imin gözleri asla görmeyecek.
Niye öyle diyorsun hala?
Gerçeği söylüyorum. Dev değişmeyecek. Ne dev değişecek, ne alışkanlıkları, ne doğası, hiçbir şey değişmeyecek, hiçbir şey. Ve dev değişmediği sürece Taramati onay vermeyecek. Oğlumuz asla eskisi gibi göremeyecek. <laughs>
Yani şimdi dev abimin şu kibri Raciv'den daha büyük. Ama her ikiniz de Kuhu'dan çok umutluydunuz.
Ama eğer onun babası bu kadar çok inat ediyorsa Kuhu ne yapabilir ki Varun? Kimse hiçbir şey yapamaz. Her şey boşa.
Artık zaferini kutla Avdeş. Karşı takım maçı kaybetti. Dev baba o kadından özür dilemeyecek. Ve o Taramati denen kadın da razı olmayacak.
Göz bağışçısının adı Kuhu Rajeev Chandel. Gözleri alacak kişinin adı.
Rajeev Narayan Chandel. Evet Rajeev. Sen bundan sonra dünyayı gözlerimle göreceksin. Seninle evlendim. Seninle günler geçirdim. Birlikte hayatı paylaştık. Artık daha fazla mutluluğa ihtiyacım yok. Bütün mutluluklar, güzellikler seninle olsun. Yaşamın karanlığından kurtul.
प्रेम के पथ पे चल के बैराग सुमन ने पाया, जहाँ आनी तो थी बहारी, अब है पतझड़ का साया। अब प्यार की रोशनी है बनी मेरे मन का अंधेरा, शायद रूठा है मुझसे मेरे प्यार का वो सवेरा। क्या भूल हुई है कुछ समझ ना आए।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.